İçime fenalık geldi.
Gel yumruk oynayalım.
İçime fenalık geldi. Ben sizi öldürürüm. Gelin buraya, doktora gideceğiz.
Hayır.
Asla.
Gitmem ben.
Yumruk oynayalım. Ay doktorun kapısında beni bağırttırıyorsunuz. Ay rezil olacağım doktora ya. Ay. Ay.
Aa.
Buyurun girin.
Kırıldım efendim.
Gireceğim tabii, bir de girmeseydim. Gel yürü.
Ben gelmem ya.
Yürü.
Bir yok yok yok.
Ay doktor hanım, bunlar beni deli ediyorlar. Ah. Bunlar ne yapıyorlar? Hiç sormayın vallahi.
Sorun sorun. Söyleyelim hadi ya.
Siz nereden çıktınız ya?
Biz söyleyelim. Çıkışta görürüz.
Siz nereden çıktınız ya?
Beş dakika önce.
Sen getirdin.
Sen getirdin ya.
Ben ne zaman getirdim sizi ya?
Daha demin.
Siz hasta mısınız? Sizi niye getireyim doktora?
Hayır.
Doktora hasta olanlar gelir. Ay bunlar...
Kontak kontak.
Bana bak, sen oradan laf yetiştirme. Bunlar da beni deli ediyor kardeşim.
Yo asla, sen kendin öyle dedin zaten. Sen deli değilsin, akıllısın. Güzeldir bana.
Ay doktor hanım. Bunlar beni çileden çıkartıyorlar. Bir de ne yapmışlar biliyor musunuz?
Aha savaşı.
Su savaşı yapmışlar.
Sözümü kesme dedim. Evet hanımefendi, su savaşı yapmışlar. Sonra ne olmuş biliyor musunuz?
Kulak iltihabı, kaba kulak.
Sözümü kesme dedim. Evet, kaba kulak olmuşlar. Kulak iltihabı olmuşlar. Bunların bir kulakları şişmiş, bir şişmiş, bir şişmiş.
Tamam hanımefendi, biz sizi dışarı alalım.
Sen beni kovuyor musun?
Hayır, muayeneye başlamamız lazım.
Neden beni kovuyorsun?
Hiç.
Ben kovulacak insan mıyım?
Buyurun dışarı.
Ya itme ya, Allah Allah. Bu dünyadaki herkes mi böyle?
Muayeneye hiç gerek yok. Gel canım gel. Bence muayeneye hiç gerek yok. Boşa diyorsunuz, masraf yani. Aa, ocakta da yemeği unutmuştum değil mi? Ben bir onu gideyim alayım geleyim. Gel canım gel.
Dur.
Gel.
Gel ben ya.
Gel. Ah, ev yandı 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 yandı. Ya ne diyor yani?
Gel.
Oturun. Evet, şimdi muayeneye başlayabiliriz. İyi hadi.
Dikkat etsene. Kaba insan.
Tamam tamam. Hadi öyle olsun. Evet, senin adın neydi bakayım? Çok iyi. Sana ne? Senin adın? Ya şimdi mi? Söylemiyorum efendim. Söylemeyeceğim. Çok ezdim seni. Hadi bari söyleyeyim. Gülnur.
He.
Ne yapacaksın şimdi?
Tamam, kal şurada.
Evet, senin adın, gerçek adın neydi bakayım?
Hadi bari söyleyelim bari. Oha.
Evet, tamam.
Ayağım kaşındı.
Kimin kulağını kaçmıştı bakayım?
Ben de...
Yakalandı.
Benim.
Tamam, yakalan.
Benim ne yapacaksın?
Tamam, bu kulağın şişmiş senin. Kesin bu kulağın şişmiş.
Bak şimdi ne yapıyor musun? Buradan bak, burası gözüküyor.
Tamam şimdi beni gel.
Vallahi. Bak buradan. Bak bak buradan bak.
Tamam, gördüm, gördüm. Evet.
Bu taraf be ya. Onun gibi bir şey.
Tamam. Burası şişmiş. Senin kulağın orta orta.